Haydi hemen uyan, bekliyoruz seni, eğlenceye hazırlan. İşte biletin burada, tren çıktı yola, raylarda kaya kaya getirecek seni bizim istasyona. Çuf çuf çuf, burada eğlence. Çuf çuf çuf, hadi katıl bizlere. Çuf çuf çuf, çocuk çuf, çocuk çuf.
Mutlu haberler.
<coughs> Evet. Merhaba arkadaşlar. Çocukçuf'a hepiniz hoş geldiniz. İstasyonumuzda bugün sizleri neler mi bekliyor? Merak etmeyin, hepsini anlatacağım. Az sonra. Ben Mutlu, size mutlu haberler vermek için buradayım. Mutlu Haber Bülteni başlıyor.
Ne? Mutlu haber bülteni mi?
Ne o Mutlucum, haberci mi olmaya karar verdin?
Evet Begüm abla, ben artık bir haberciyim ve mutlu haberlerin peşindeyim. Bundan sonra haberi benden öğreneceksiniz. Hey!
Mutlu Haber Bülteni çok iyi bir fikirmiş.
Gerçekten de öyle. Peki haberleri nasıl toplayacaksın Mutlu?
Çuf Çuf, o kısmını pek düşünmedim şimdilik.
Ama düşünmelisin. Haberciler haber toplamak için çok çalışırlar.
Ya, peki ne yaparlar?
Haberin peşinden koşarlar.
Ben de koşarım, çok hızlıyımdır.
<laughs> Öyle değil Mutlucum. Haberciler bir dedektif gibi haberin izini sürerler. Bizim bilmediğimiz ya da fark etmediğimiz ilginç olayları bulup çıkarırlar.
Demek öyle.
Habercilik çok zor ve dikkat gerektiren bir iştir.
Bir de meraklı olman gerekiyor tabii.
Hı hı.
Galiba bunu yapabilirim.
Ama sadece merak yetmez tabii. Konuyla ilgili araştırma da yapman gerekiyor Mutlu.
Heh, araştırma da benim işim.
Hem haberle ilgili röportaj yaparsan çok daha güzel olur.
Röportaj mı? O da ne?
Mutlucum, haberle ilgili bilgisi olan kişiyle yapılan konuşmaya röportaj denir.
Tam anlayamadım.
Diyelim ki sen trenlerle ilgili bir haber yapacaksın. Ve trenlerle ilgili bilgisi olan biriyle konuşacaksın. Yani röportaj yapacaksın. Sence bu kim olurdu?
Tren haberi, röportaj,
Hey, buradayım ben, hey!
Kim olabilir?
Kim olabilir?
Aa, buldum.
Buldun mu?
Tabii ki Çuf Çuf. O trenlerle ilgili her şeyi bilir. Çünkü o bir tren. <laughs>
Harika bir fikir Mutlucum. Ne dersin? Bir deneme yapalım mı? Sen trenlerle ilgili bir haber sun, sonra da Çuf Çuf'la röportaj yap.
Olur.
<clears throat> Bir bakalım trenler hakkında nasıl bir haber olabilir? Ah, buldum. Tren raylar üzerinde gider. Bir sürü vagonu vardır ve upuzundur.
Mutlucum, bunlar çok doğru bilgiler ama haber değeri taşımıyor.
Nasıl yani?
Bak Mutlucum, bir olayın haber değeri taşıması için alışılmışın dışında, yani normalin dışında bir durum gerçekleşmesi gerekir.
Normalin dışında.
Trenlerin raylar üzerinde gitmesi çok normal bir şey, öyle değil mi?
Evet.
Peki ya uçan bir tren icat edilmiş olsa?
Ne? Uçan tren mi? İcat edilmiş mi gerçekten?
Bak nasıl da dikkatini çekti.
Aa, şimdi anladım.
Hadi o zaman bu haberi sun bakalım. Röportaj yapacağın uçan trende ben olayım.
Aa, anlaştık. Tamam. <clears throat> Sayın seyirciler, buna inanamayacaksınız ama uçan tren icat edildi. Evet, bu tren uçabiliyor. Raylar üzerinde gitmiyor. Gökyüzünde süzülüyor. Şimdi onunla bir röportaj yapacağız. Evet sayın uçan tren, nasıl uçabiliyorsunuz?
Beni icat eden kişi lokomotifime uçak motoru taktı ve beni uçabileceğim şekilde tasarladı.
Peki bu bize nasıl bir fayda sağlayacak?
Artık çok daha hızlı olacağım ve her yere gidebileceğim. Bunun için raylara ihtiyacım kalmadı.
Bu harika. Röportaj için teşekkür ederim uçan tren.
Rica ederim Mutlu.
Çok güzel bir haber oldu. Hem de bu haberi röportajda destekledin.
O halde bir mutlu haber de benden.
Aa, neymiş?
Çuf Çuf yeni arkadaşlarımızı getirmek için yola çıkıyor sevgili arkadaşlar.
İşte bu en güzel haber. Yaşasın.
Yaşasın. Bence de. Bakalım Çuf Çuf bugün hangi arkadaşlarımızı getirecek?
Çocukçuf.
Bugünkü yolcularımızdan ilki Demir Özkan. Tam bir spor tutkunu olan Demir futbolu çok seviyor. Taraftarı olduğu takımın maçlarını kaçırmıyor ve tüm futbol kurallarını biliyor. Büyüyünce kaleci olmak istiyor. Demir'in bir diğer ilgi alanı ise uzay bilimi. Roket fırlatma videolarını izlemeye bayılıyor. Müzikle de arası iyi olan Demir piyano çalmak istiyor. Resim yapmaktan keyif alan Demir'in en sevdiği renk mavi. En çok gitmek istediği yerse Anıtkabir. Şimdi de benimle Çocukçuf yolunda. İyi yolculuklar Demir.
Bugünkü yolcularımızdan diğeri Lina Su Aköz. Lina Su'nun en sevdiği hobisi puzzle yapmak. Yüzmeyi ve şarkı söylemeyi de çok seven Lina Su, resim yapmaktan da çok keyif alıyor. Bol bol hayvan resimleri çizen Lina'nın en sevdiği renk pembe. Çok merhametli bir kalbe sahip olan Lina, büyüyünce doktor olmak istiyor. Gezmeyi ve yeni yerler keşfetmeyi seven Lina en çok İstanbul ve Paris'i görmek istiyor. Şimdi de Çocukçuf İstasyonu'nu görmek için benimle yola çıktı. İyi yolculuklar Lina Su.
Çocukçuf.
Evet, yeni arkadaşlarımız istasyonumuza geldi. Hadi hemen onlarla tanışalım. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Yolculuğunuz nasıl geçti?
İyi geçti.
Peki istasyonumuzu beğendiniz mi?
Evet.
Ah, harikasınız. Ve ne güzel enerjiksiniz böyle. Birazdan oyun oynayacağız biliyorsunuz. Çok eğleneceğiz. Ama önce sizi bir tanımak istiyoruz. Lina, en sevdiğin oyun ne?
Saklambaç, ebelemece ve seksek.
Peki bu üçünün arasından bir tane seçim yapman gerekse en çok hangi oyunu seviyor olursun?
Ebelemece.
Oh, hızlı koşuyorsun o zaman. Peki Demir, sen hızlı koşmayı seviyor musun?
Evet.
En çok nerede koşmayı seviyorsun?
Bizim sitemizde.
Kimlerle oyun oynuyorsun?
Arkadaşlarımla.
En çok hangi oyunu oynamayı seviyorsun?
Saklambaç.
Saklambaç seviyorsun. Yani arkadaşlar benim anladığım kadarıyla siz hareketli oyunlar oynamayı çok seviyorsunuz değil mi? Böyle koşmalı, saklanmalı.
Evet. Evet.
Değil mi? Doğru anlamışım. Ama biliyor musunuz bugün biz de Mutlu'yla çok güzel bir oyun oynadık.
Hı hı.
Ne oynadık biliyor musunuz?
Ne? Hayır.
Mutlu bugün haber spikeri oldu. Hem de Mutlu haber bültenini sundu. Ama çok çalıştı haberleri sunabilmek için.
Hı hı. Doğru.
Haber demişken arkadaşlar siz hiç haber izlediniz mi?
İzledim ben.
Peki haberlerde mesela hava durumu mu vardı?
Evet.
Başka mesela hareketle ilgili bir şey izlediğiniz zaman haberlerde ne olur? Mesela ben futbol oynamayı çok seviyorum diyelim, tamam mı?
Tamam.
Haberlerde ne olur? Bu haberler ne haberleri olur?
Spor haberleri.
Evet, spor haberleri olur. Bir de hava durumu olur değil mi? Günlük havanın nasıl olduğunu biz haberlerden öğreniriz. Peki arkadaşlar ben size mutlu bir haber vereyim mi?
Evet. Evet.
Sizi duyamadım.
Evet.
O zaman bence oyun vakti geldi. Ne dersiniz? Oyun oynamak için hazır mısınız?
Evet.
Yaşasın! O zaman oyun başlasın.
Çocukçuf.
Şimdi oynayacağımız oyunun adı Yıldızları Bul. Bu oyun bowling'e benziyor. Söyleyin bakalım arkadaşlar, daha önce bowling oynadınız mı?
Ben oynadım.
Güzel, peki sever misiniz?
Ben çok seviyorum.
Harika. O zaman bu oyunu da seveceksiniz. Bakın şu gördüğünüz labutların 3 tanesinin altında yıldız resmi var. Amacınız bu topları kullanarak labutları devirmek ve süre dolmadan 3 yıldızı bulmak.
Çufçuf hazırsan başlayalım.
Hazırım tabii, her zaman.
Mutlu'ya bakıyorum. Ay Mutlu da hazır görünüyor. Arkadaşlar peki oyun oynamaya siz hazır mısınız?
Evet.
O zaman süreyi başlatıyorum. Mutlucuğum çal düdüğü. Oyun başlasın. Bir tane top al çabuk çabuk çabuk. Harikasın. Kırmızı halkanın oraya geçtik. Hadi Demir.
Atıyor Demir ve devirdi. Bakalım yıldız var mı?
Yıldız var mı?
Bakalım bakalım bakalım, çok heyecanlı. Hayır.
Yıldızımız yok maalesef.
Oo, iki tane birden devirdi.
Bakıyorum.
Buldu yıldız gerçekten.
Ah, bakıyorum. Burada yıldız yok.
Gerçekten buldu.
Burada mı yıldız var?
Var mı, var mı?
Varmış.
Yaşasın, yıldızların bir tanesini
Arkadaşlar ilk yıldızımızı bulduk. Yaşasın. Hadi Demir geç bakalım.
Şimdi sıra Demir'de. Demir, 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 Demir atıyor.
Demir Atıyor.
devirdi. Buldu mu, buldu mu?
İkinci yıldızı da bulduk, yaşasın. Kaldı bir yıldızımız çuf çuf.
Atışını yapacak Lina.
Evet, süremiz de azalıyor.
Geliyor, geliyor, atıyor.
Vuralım.
İşte devrildi. Bakalım var mı yıldız?
Acaba yıldız var mı?
Tıt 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 tıt, yokmuş.
Ama son bir tane yıldızımız kaldı. Süre de azalıyor arkadaşlar. Demir hemen topu al bakalım.
Evet.
Aa, devirdi. Bakalım yıldız var mı?
Var mı, var mı, var mı Begüm abla?
Maalesef bunda da yıldız yok. Ama olsun.
Tıt tıt tıt.
Bence üçüncü yıldızı bulacağız arkadaşlar, ne dersiniz?
Evet evet, bence çok az kaldı. Lina, Lina.
Bowling topu yok. Lina.
Kırmızı mı?
Lina.
Kırmızı mı?
Bowling topu kalmadı.
Hadi Lina, Lina,
Lina, Lina,
Lina.
Lina.
Atıyor ve devirdi.
Aa, devirdi. Yıldız var mı? Hemen bakıyorum.
Var mı, var mı? Çabuk bak ne olur. Yok.
Çuf çuf maalesef bunda da yok. Ama hissediyorum. Bence çok yakında bulacağız üçüncü yıldızı. Hadi bakalım Demir geç.
Demir sıra sende.
Hemen bir top seç bakalım. Dene, bir kere daha dene.
Demir bir atış daha yapıyor.
Hadi olacak mı? Olacak mı?
Oldu.
Oldu. Yaşasın.
Var mı?
Yıldız var mı?
Yıldız.
Evet. Oley! Yaşasın arkadaşlar. Üçüncü yıldızı da bulduk.
Gelin bakalım çakı çakı, süre dolmadan tam 3 yıldızı bulmayı başardınız. Gelin arkadaşlar. Demir, Lina, bu görevi başarıyla tamamladınız. Siz de artık istasyonun eğlence şefleri oldunuz. Yaşasın, hadi alkışlayın kendinizi.
Harikasınız. Begüm abla, arkadaşlarımıza hediyelerini vermek ister misin?
Evet, çok isterim. En sevdiğim kısma geldik. Hadi siz oturun. Ben de hemen kutuyu alıp geliyorum.
Hadi bakalım. Geliyor, geliyor. Şapka düdük geliyor. Şapka düdük geliyor. Bakalım bakalım.
Aa, mavi şapkalarımız var.
Oo, çok yakıştı Lina'ya.
İstasyon şeflerinin şapkaları.
Bakayım Lina. Harika oldu Lina. Demir, sen de çok yakışıklı oldun.
Wow, Demir'e de bakalım. Bir bak, göster bakalım Çufçuf'a.
Tişörtünle çok uyumlu oldu.
Neredeyse unutuyordum.
Düdükler geliyor.
Düdükler de geliyor.
Evet, Lina ve Demir, düdükler ve şapkalar da tamamlandığına göre artık siz de Çocukçuf'un eğlence şefleri oldunuz. Tebrikler arkadaşlar.
Çufçuf yola çıkmak için hazır. Düdükleri çalalım mı?
Evet.
Hadi çalın düdükleri. Çalın aynı anda, çalın çalın düdük. Çufçuf kalkıyor.
Çocukçuf.
Merhaba arkadaşlar, Mutlu Şov'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok ilginç bir konukla karşınızdayım. O bilge bir kişi. Çünkü her şeyi biliyor. Biz de ondan öğreniyoruz. Her sabah evlerimize girip bize haberler veriyor. O kim mi? Tabii ki gazete. Hoş geldin gazete.
Hoş buldum Mutlu. Merhaba arkadaşlar.
Gazete, ne kadar yoğun biri olduğunu biliyorum. Ama yine de bizi kırmayıp geldiğin için gerçekten çok teşekkür ederim.
Rica ederim Mutlu. Sen çağırınca uçarak geldim doğrusu. Burada bir haber yakalayabilirim. Hatta yarının başlığı belli oldu bile. Gazete Mutlu Şov'a konuk oldu. <laughs>
Wow! Şovumun haberini mi yapacaksın? Bu harika.
Tabii ki. Ne de olsa haber benim işim.
Haklısın. Haber demişken haberi senden alıyoruz. Her sayfanda bir sürü ilginç haberleri okuyoruz. Peki bunları nasıl topluyorsun? Zor olmuyor mu?
Zor tabii. Her gün size dünyada ve ülkemizde neler olduğunu anlatabilmek için uğraşıyorum. Ama çok sayıda yardımcım var. Haberciler, yazarlar, muhabirler, uzmanlar. Pek çok kişi siz habersiz kalmayın diye çalışıyor.
Ne iyi yapıyorlar. Onlar olmasa sen olmazdın. Sen olmasan da biz habersiz kalırdık. Bunu düşünmek bile istemiyorum.
Bu doğru. Çok önemli bir iş yapıyoruz.
Hı hı.
Aslında eskiden çok daha kıymetliydim. Eve sabah ekmeğiyle birlikte girer, kahvaltı masasının baş köşesinde yerimi alırdım.
Ya.
Bütün gün elden ele dolaşır, tüm aileye haberler verirdim.
Peki şimdi?
Şimdilerde durum biraz değişti. Artık internet çağındayız. Gazetelerin bile dijital halleri internette var.
Ya.
Ama biliyor musun? Bu durum hoşuma da gitmiyor değil. Artık her eve çok daha rahat giriyorum aslında.
Doğru.
Gazete okuma keyfi teknolojiyle buluştu. Bu sayede hiç unutulmayacağım.
Ya bu harika işte.
Asıl harika olan ne biliyor musun?
Ne?
Her sayfamda onlarca haberin olması.
Hı hı.
Spordan sağlığa, hava durumuna kadar her şey var. Beni eline aldığında hem öğrenirsin hem de eğlenirsin.
Eğlenmek mi?
Tabii, bulmaca sayfalarım bunun için var.
Aa, ben bulmacayı çok severim.
Çözmek istersen sana gösterebilirim.
Çok isterim, ne olur ne olur, yaşasın yaşasın.
Hadi o zaman harika bulmacalar seni bekliyor.
Tamam tamam. Arkadaşlar, ben gazetedeki bulmacaları çözeceğim. Mutlu Şov'dan bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.
Habersiz kalmayın.
Hani nerede bulmaca?
<laughs> İşte burada, 3. sayfada.
Vay.
<laughs>
Soldan sağa bir. Su. Eski dilde su.
Çocukçuf.
Bugünkü yolcularımızdan diğeri Agah Alp Boğa. Hayal gücü çok geniş olan Agah Alp, hikayeler kurup anlatmayı çok seviyor. Doğa ve hayvan dostu olan Agah Alp, dinozorlar hakkında bilgi toplamaktan keyif alıyor. Tam bir oyun sever olan Agah, en çok saklambaç ve körebe oynamaktan hoşlanıyor. Büyüyünce polis ya da astronot olmak istiyor. Belki bu iki hayalini birleştirip uzay güvenliğinde çalışır, ne dersiniz? Agah Alp'in en sevdiği renkler siyah ve mavi. En çok görmek istediği yerlerse uzay ve Kelebekler Vadisi. Şimdi de benimle Çocukçuf İstasyonu'nu görmeye gidiyor. İyi yolculuklar Agah Alp. Bugünkü yolcularımızdan diğeri Miray Taburlu. Oldukça güler yüzlü biri olan Miray, çevresindekileri güldürmek için komik şakalar yapmaya bayılıyor. Miray'ın sanat ve sporla arası çok iyi. Müzik dinlemek ve resim yapmaktan keyif alıyor. Resimlerinde en sevdiği renkler olan pembe ve moru bol bol kullanıyor. Büyüyünce doktor ya da müzisyen olmak istiyor. Yeni yerler görmekten heyecanlanan Miray, en çok Kelebekler Vadisi'ni görmek istiyor. Bir de Çocukçuf İstasyonu'nu. Şimdi de benimle Çocukçuf yolunda. İyi yolculuklar Miray.
Çocuk Çuf.
Arkadaşlar, istasyonumuza yeni arkadaşlarımız geldi. Hadi gelin hep birlikte tanışalım. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Ben de sizi gördüm, çok iyi oldum biliyor musunuz? Biliyorsunuz ki burası Çocukçuf İstasyonu, yani oyun ve eğlence istasyonu.
Evet.
Evet, biz de birazdan sizlerle çok güzel bir oyun oynayacağız.
Evet.
Mutlu, Çufçuf ve ben sizinle oyun oynayacağımız için çok heyecanlıyız. Ama önce birazcık sizi tanımak istiyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık. Anlaştık.
Miray, yolculuk yapmayı sever misin?
Severim.
Nerelere gidersin?
İzmir'e, masal şatosuna.
İzmir'e ve Masal Şatosu'na. Ben Masal Şatosu'nu hiç duymadım. Bana birazcık anlatabilir misin?
Dışında mavi renk var.
Mavi renk var.
Yani çatılarında mavi renkler var.
Çatılarında. Peki kapıları?
Kapı bir tane var, böyle büyük bir kapı.
Hı hı.
Rengi de kahverengi.
Peki Masal Şatosu'nu neden bu kadar çok seviyorsun?
Çünkü çok büyük ve çok gizemli.
O zaman sen merak ediyorsun değil mi neler olduğunu?
Evet.
Harika. Peki Alp'cim, sen yolculuk yapmayı sever misin?
Severim.
Nerelere gidersin?
İstanbul'a.
Neler yaparsın orada?
Eğlenirim. Bir tane kız kardeşim var orada. Oraya gider onu ziyaret ederim. Sonra da geri dönerim.
Kız kardeşin kaç yaşında?
5-6 gibi.
5-6 gibi. Peki ismi ne?
Hanzade.
Hanzade'ye buradan el sallamak ister misin?
Hı hı.
Ay yaşasın. Bak bakalım oraya. Hanzade'ye el sallayalım. O da seni istiyordur şimdi. Peki Hanzade ile neler yaparsın?
Oyun oynarım.
Oyun oynarken ne oyunu oynarsınız birlikte?
En çok yakalamaç.
Peki kim kaçıyor?
Hanzade kaçıyor, ben onu yakalıyorum. Bazen de ben kaçıyorum, Hanzade beni yakalıyor.
Peki arkadaşlar, evde oyun oynamayı sever misiniz?
Ben çok severim.
Evet.
Ne oynarsın Miray?
Ben de saklambaç ve yakalamaca.
Arkadaşlar galiba siz koştuğunuz, böyle gizemli saklandığınız oyunları çok seviyorsunuz.
Hı hı.
Size bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki burası oyun ve eğlence istasyonu. Siz gelmeden önce biz de Mutlu'yla bir oyun oynuyorduk.
Ne?
Mutlu bugün haber spikeri oldu biliyor musunuz?
Ne?
İsmini Mutlu'cum sen söylemek ister misin?
Mutlu haberler.
Evet, Mutlu Haberler. Arkadaşlar siz hiç haber izlediniz mi?
Ben en çok çocuk haberlerini izliyorum.
Ben de.
Haberleri nereden izleriz peki?
Televizyondan. Evet.
Televizyondan izleriz. Arkadaşlar ben de size bugün aynı Mutlu Haber Bülteni'nde Mutlu'nun mutlu haberler verdiği gibi güzel bir haber vereyim mi size?
Ver.
Şimdi oyun zamanı geldi. Hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman oyun başlasın.
Çocukçuf.
Arkadaşlar, toplarla oyun oynamayı sever misiniz?
Evet.
Harika. O zaman bu oyunu da çok seveceksiniz. Çünkü bu oyunda yerinde duramayan toplarla oynuyoruz.
Ya.
Oyunumuzun adı Uçan Toplar.
Çuf çuf, peki bu oyun nasıl oynanıyor?
Gördüğünüz gibi benim önümde sarı, Mutlu'nun önünde de mavi toplar var. Sizden istediğim sarı topları Mutlu'ya götürmeniz. Mavi topları da bana getirmeniz. Ama toplara değmeden.
Değmeden mi? Nasıl olacak ki bu?
İlk etapta topu tek elle ve bardağı ters çevirip üstünde taşıyacaksınız. İkinci etapta başınıza taktığınız şapkada, üçüncü etapta da iki elle ters bardağın üzerinde taşıyacaksınız. Anlaştık mı?
Anlaştık. Bu çok eğlenceliymiş.
Ay arkadaşlar.
Bakalım süre dolmadan tüm topları taşıyabilecek misiniz?
Evet.
Arkadaşlar çok heyecanlı bir oyuna benziyor değil mi?
Evet. Evet.
Siz hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Oyun oynamaya hazırız o zaman. Mutlucum sen de hazır mısın?
Ben de hazırım.
Çuf çuf sen hazır mısın?
Her zaman.
Ay yaşasın. O zaman hadi yerlerinize geçelim. Miray gel bakalım sarı topların oraya. Alp sen de mavi topların oraya. Ama sırayla yapıyoruz unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Alp hazır mısın?
Hazırız.
Miray sen hazır mısın?
Hazırım.
Mutlucum hazır mısın?
Hazırım.
O zaman düdüğü çal, oyun başlasın.
Geliyor mavi top geliyor.
Harikasın. Mavi top kavanoza ulaştı mı? Ulaştı mı? Mavi topu alıyorum. Kavanozun içine atıyorum. Harikasın, ilk top tamamlandı. Hadi gel bakalım Miray, sıra sende.
Miray,
Miray, Miray,
Sarı topu getir.
Miray.
ay.
Miray, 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 Miray.
Miray, Miray. Çok az kaldı.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Yolumuzu bitiriyoruz.
Ve
Ve kavanoza atıyoruz sarı topu. Harikasın.
uhu,
Ne yapıyoruz? Hemen şapkamızı takıyoruz Alp. Sana yardım edebilir miyim? Hadi başla bakalım.
Hadi bakalım Alp.
Miray görüyor musun? Geliyor, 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 geliyor.
çok iyi geliyor.
Hadi bak az kaldı. Karşıya bakıyoruz, karşıya bakıyoruz ve...
Süper.
İşte bu. Miray'a ben şapkamızı takıyoruz. Topunu koydum. Başlayabilirsin. Şapkanı çıkarabilirsin.
Miray, Miray,
Hadi Miray,
Miray,
Miray.
hadi Miray, çok iyi gidiyorsun.
Miray.
Kafanı eğme.
Harikasın.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Karşıya bak, karşıya bak, karşıya
Mavi
Karşıya bak.
bak.
top
Karşıya bak.
Düz git, düz git.
geliyor.
Gel yanıma, gel, gel, gel. Harikasın. Atıyorum. Bravo.
Yaşasın.
Hadi şapkanı sen de koy bakalım.
Geliyor, geliyor,
Çok
Çok iyi gidiyorsun.
geliyor, geliyor.
dikkatli. Evet, bekliyoruz arkadaşımızı.
Son engel.
Hadi Alp, devam devam. Aferin sana, bitti.
Geliyor iki tane mavi top.
Ve son iki topta kavanoza ulaştın.
Yaşasın, harika.
Sıra ben.
Hadi sıra Miraycığım sende.
Hadi Miray, Miray, Miray.
Ama çok dikkatli oynuyoruz. Karşıya bakıyoruz. Yanıma gelebilirsin Alp. Hadi Miray.
Düdük her an çalabilir.
Kavanoza kavanoza. Harikasın. Bravo. Başardın. Çak bakalım. Çak bakalım Alp. Arkadaşlar düdüğümüz de çaldı. Ve Çocukçuf İstasyonu'nun eğlence şefleri oldunuz değil mi?
Evet.
Yaşasın, kendinizi bir alkışlayın bakalım. Tekrar çakalım, tekrar çakalım. Harika bir ekip olduğunuzu düşünüyorum. Gelin, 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 gelin. Ah, Çufçuf neredeyse unutuyordum.
Hediye zamanı. Gelsin bakalım şapkalar, düdükler, şapkalar, düdükler.
Ben de gelmek istiyorum. Ben de gelmek istiyorum. Hoppa. Ay. Şapkalarımız burada.
Aa, çok güzel oldu.
Mutlu'ya bir göster bakalım kendini.
Bakayım, bakayım. Vav, bana benzedin.
Çok güzel oldu Miray.
Gözler gibi oldu.
Çok yakıştı ama.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Bir bak, göster bakalım Çufçuf'a.
Bakayım Alp.
Düdükler.
Aa, harika görünüyorsun.
Ve düdüklerimiz.
Evet, düdükler de geliyor ve sevgili Miray ve sevgili Alp. Artık siz de Çocukçuf'un eğlence şefleri oldunuz. Tebrikler arkadaşlar, harika bir gün oldu.
Arkadaşlar, Çufçuf yola çıkmak için hazır.
Evet.
Hadi çalın düdükleri. Çufçuf kalkıyor. El sallayalım mı? El sallayalım, hadi el sallayalım.
Çocuk, çuf.
Neydi? Evet, başka ne olmuştu? Ah, hatırladım. Dur, şuraya notumu alayım. Evet, şöyle.
Ne yapıyorsun Mutlucuğum?
Mutlu Haber Bülteni için bugün olanları not alıyorum Begüm abla. Birazdan sunuş yapacağım ya.
Bu mutlu haberler ne zaman başlıyor?
Hemen şimdi.
Ya.
Mutlu Haber Bülteni'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Çocukçuf İstasyonu'nda harika ve çok eğlenceli bir gün yaşandı. İstasyonumuza 4 yeni arkadaşımız geldi. Onlarla tanıştık, sohbet ettik ve eğlenceli oyunlar oynadık. Mutlu Şov'un konuğu gazeteyi tanıdık. Hey hey, ben bu işi çok sevdim.
Ama hadi artık haber bültenini kapa da yarın için hazırlık yapalım.
Anlaştık. Mutlu haberlerin sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, habersiz kalmayın.
Hoşça kalın.